Hele, dur hele! Hasret! Nereye böyle? Hele! Yoksa bana mı gelmektesin sen? <laughs> evet evet, bana gelmektesin! Ama boşunadır ince düşüncen! Ben düzeyinip teslim olacağım! Kemal öğretmen ayıktırdı beni! Dağlar ulu, dağlar sonsuz! <laughs> Sür git yaşam için, hayvanlara göre! Ya! <laughs> dur Ali! Sevdiğim Durali, dinle beni! Dinle de istersen öldür! Nerestelere <laughs> <laughs> nasıl buluyorsun Leon yavru? Ha gelmişken o işi de bitirsek dayı bey! İş bitirmeye çabuk alıştın dürzü! <laughs> ah, buralar cennet kadar güzel ve bu cennette sizin tabii. Bizim de uğraşımız cennete sahip çıkmaktır, leon gavuru! Ağam! Ağam! Hasret odasından kaçmış ağam! Pencere açık! Çarşaf sarkıtıp kaçmış! Hasret mi? Odasında var mıydı ki zaten? Bilmem, var mıydı? Dayı bey! Dayı bey! Şerif'in kızını gördüm! Yarı deli, çapaçul! Mektep tarafına gidiyordu. Muhalime gidiyor, belli. <laughs> ah, ne düşündünüz çok iyi biliyorum. <laughs> Şimdi yaktım çıranı muallim efendi. Şerif! Ah! <laughs> Geç koş! Beni emretmişsin ha! Kızın Ayşe nerede Şerif? Bilmem evde yok! Nüren namert! Kızından haberin yok ha! Leon efendi iyi dinle şimdi! Dinle ve tut dediklerini! Şu paraları da al senindir! İster dağıt ister sakla! İşe yarasın yeter ki! Yeter ki cürmü kadar yaksın, kavursun! Ayşe Ayşe kızım yavrum mahvettiler yavrumu o öğretmen olacak herif mahvetti yavrumu Benim! ...Hasretimi de yaktı, şehre göndermiş, kapatma yapacağımız. Köyümüzün ağacını kestirdi... ...Köyümüzün bereketini kaçırdı... ...Kızlarımızın namusunu payimal etti... ...Taşlamalı! Susun bakalım! Olmadık yere iftira yasaktır, köyü başımıza yıkarlar sonra! Hayır düşmanın! Çocuklarımızın ölümüne sebep Nerede? Nerede? oldu. Nereden çektiler? Ayşe konuşalım. Ayşe konuşalım. Başlayalım bu şeyleri. Ne oldu sen? Ne oldu? Bunu. Başlayalım. Bunu. Başlayalım bunu. Ayşe. Ayşe anlat yavrum. Konuş. Konuşacak kalmış kalmış yavru da. Buraya. Hiç şimdi. Sen git hasret, sen git. Oku. Aha bugünleri okut. dersler. ver. Biz de dersimizi barıp verelim. Hayda! korkudan dibini yıkmıştır. Utancından kendini öldürmek istiyor. Köyümüze sürülen lekeden utananlar vursun! <gülüyor> <gülüyor>